Georgi Gospodinov'un kaleminden çıkan hayat, hafıza ve kayıp üzerine yazılmış belki de en kişisel metinlerden birine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi gelin bu dokunaklı anlatının katmanlarını birlikte aralayalım. Her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Babam bahçıvandı, şimdi bir bahçe. Sadece altı kelime. Ama içinde bir ömrü, bir dönüşümü, bir mirası barındırıyor. Bir insan nasıl olur da bir bahçeye dönüşür? İşte tüm hikaye bu sorunun etrafında şekilleniyor. O zaman ilk durağımız bu güçlü metaforun tam kalbi, yani eken, biçen, hayat veren bahçıvan ile onun emeğiyle var olan, şimdi ise onun ta kendisi olan bahçe arasındaki o kopmaz bağ. Burada muhteşem bir ikilik var, değil mi? Düşünsenize, bir tarafta hayatı boyunca toprağa dokunmuş, sürekli bir şeyler yaratan, eylem halindeki baba var. Yani bahçıvan, diğer tarafta ise ondan sonra bile yaşamaya devam edecek olan onun yaşayan mirası, yani bahçe. Biri fani olanın eylemi, diğeri ise o eylemin ölümsüz sonucu. Aslında bahçe, babanın kelimelerinin tükendiği yerde başlayan yeni bir dildi. Özellikle o on yedi yıl önceki ilk kanser savaşından sonra içine kapandığında bahçe onun sesi oluvermişti. Artık kelimelerle değil, yetiştirdiği elmalarla, kirazlarla, o kıpkırmızı domateslerle konuşuyordu dünyayla. Ama işte hayatın bu sıcak, canlı ve topraktan gelen dilinin tam karşısında madalyonun bir de öteki yüzü var. Hastalığın buz gibi, mesafeli ve acımasız dili. Şimdi o iki dil arasındaki o korkunç tezatlığa bakacağız. Yazar, ölüm Latince konuşur diyor. Ne kadar doğru değil mi? Tıbbın o Latince bize yabancı terimleri. Onlar bir anda sevdiğiniz, tanıdığınız bir insanı alır, duygularından arındırır ve onu klinik bir vakaya dönüştürür. O dilde kişisel olan her şey buharlaşır gider. Ve işte o soğuk dilin somut bir örneği. Sadece şu ifadelere bir kulak verin. Spiküle lezyonlar, yüksek metabolik aktivite, masif merkezi nekroz. Bu kelimeler bir hayatı, bir insanı anlatmıyor. Adeta bir bedenin düşman tarafından nasıl işgal edildiğini anlatan soğuk bir savaş raporu gibi. Anamnez. Kulağa ne kadar da teknik geliyor ama aslında bunun anlamı hastanın öyküsü, yani hayat hikayesidir. Anılarıdır, yaşadıklarıdır. Ama bu raporda o sıcak ve kişisel tarih bir bedenin yenilgisini anlatan mesafeli bir kronolojiye dönüşüyor. Peki bu soğuk, Latince konuşan dile karşı neyle savaşılır? Cevap basit ve belki de en insani olanı: hikayelerle. Şimdi hastalığa karşı bir direniş ve kimliği koruma biçimi olarak hikaye anlatıcılığına odaklanıyoruz. Doktor, babasına sadece daha önceden bilinen bir rahatsızlığınız var mıydı gibi basit bir soru soruyor. Ama aldığı cevap bambaşka. Babası hayatı boyunca geçirdiği bütün hastalıkları bir yenilgiler listesi gibi değil, adeta bir kahramanlık destanı gibi sıralamaya başlıyor. Homeros'un gemileri sayması gibi o da kendi savaşlarını, kendi zaferlerini sayıyor doktora.
Ve işte size trajedinin ortasında parlayan bir komedi anı. Babası evde parkeleri cilalarken zehirlenmemek için yüzüne eski bir gaz maskesi takıyor. Tam o sırada kapı çalıyor. Kapıyı o maskeyle açınca da karşısındaki postacı kadın korkudan bir çığlık atıp kendini merdivenlerden aşağı atıyor. İşte en karanlık anlarda bile bir hikaye nasıl bir nefes molası olabilir, onun kanıtı. İşte yazar babasını tam olarak böyle görüyor. Bir Şehrazat. Hani masal anlatarak her gece ölümünü erteleyen o efsanevi kadın gibi. Babası da durmadan anlatıyordu. Anlattığı her hikaye aslında hayattan çaldığı bir gündü. Dünyaya tutunma biçimiydi. Ama hikayeler de bir yere kadar. Güç tükendiğinde, kelimeler bittiğinde geriye en temel, en insani dürtü kalıyor. Biraz daha zaman için pazarlık etmek. Şimdi babanın küçülen umutlarla yaptığı o dokunaklı pazarlıklara şahit olacağız. İlk pazarlık bu, en umutlusu. Aziz Georgia gününe kadar yaşayacak mıyım? Yani ailemle son bir bayramı daha görebilecek miyim demek istiyor aslında. Ufku hala geniş, beklentisi aylar sonrası için. Ve sonra pazarlık küçülüyor, ufuk daralıyor, artık büyük bir bayram değil istenen, sadece baharın gelişini haber veren o basit ses, guguk kuşunun sesi. Aylardan mevsimlere düşüyor beklenti. Ve son pazarlık, en acısı, en çaresizi belki de. Peki ya Noel? Artık ne aylar ne de mevsimler, sadece birkaç hafta. Zamanla yapılan bu pazarlık, durumun ne kadar acımasız olduğunu yüzümüze çarpıyor. altmış dört. Bu sadece bir sayı değil. Bu, oturdukları dördüncü kattaki daireye çıkan merdivenlerin basamak sayısı. Babası bu merdivenleri son üç tırmanışında her seferinde daha yavaş, daha zorlanarak, adeta her bir basamağı fethederek çıktı. Ve şimdi anlatının en mahrem anlarına, son geceye geliyoruz. Burası büyük vedaların, son sözlerin değil, sessizliğin, yakınlığın ve paylaşılan o son nefeslerin anı. Yazarın öfkesi ölüme değil, öfkesi hastalığın kendisine. Çünkü hastalık babasının sadece canını almakla kalmadı, onurunu, gücünü, her şeyini elinden aldı. İşte bu aşağılanma yazar için ölümün kendisinden bile daha affedilmez. Ve babasının son sözleri, artık çok canım acıyor, çok canım acıyor. Bütün bir ömür şikayet etmeyi kendine yedirememiş bir adamın, dayanma gücünün son zerresinin de tükendiğini ilan eden o basit, o acı dolu iki cümle. Her şey bittiğinde, o büyük hayat mücadelesi sona erdiğinde geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Ne vasiyetler ne de büyük laflar. Sadece yazarın babasının yanına uzanıp karanlıkta onunla birlikte aldığı o birkaç nefes. İşte o paha biçilmez an. Ve bu anlatı hepimizi kendi içimizde derin bir yolculuğa çıkaran o sarsıcı soruyla bitiyor. Düşünsenize, bizi çocukluğumuzda o en saf halimizle hatırlayan son insan da bu dünyadan gittiğinde biz gerçekten var olmaya devam eder miyiz? Bizden geriye ne kalır?